Can alıcı noktası burası. Benden başka kimse çıkıp da ya eğitim dili Türkçe olmalıdır, İngilizce olmamalı, Tarzanca iki yüz elli kelimelik dünyanın paçavra dili, köleler dili olmamalıdır diyen benden başka elli sene kimse çıkmadı. Ne haber?
Buna katılıyorum.
Evet.
Buna katılıyorum ama <laughs> buna katılıyorum ama mesela bu ülkede yaşayan, bu ülkede yaşayan ve Türkçe bilmeyen ve dili Kürtçe olan bir halk da var.
Hayret, nasıl oldu ya? O zaman katıksız değiliz artık yani. Hı. Hayır, şimdi konu o değil ya. Sen diyorsun, şimdi milletin kafa yapısını anlatmaya çalışıyorum. Bir ülkede senelerce kimse, ya kardeşim aklı başında hiçbir ülkede böyle kepazelik olmaz. Bu seni yok etmek için yapılan en büyük oyundur. Cahil bırakmak için kafan çalışmasın. Ona, ona buna özel. Sonunda topraklarını da böyle seve seve ver Amerika'ya bilmem nereye yabancılara. Yapılsın diye yapılmış bu oyun. İşte şu Bay Bay Türkçe kitabında sonra öbürlerinde falan. Bu uzun uzun kaç ülkeye bunlar yapılmış. İrlandalılara bilmem nasıl olmuş, nasıl o insanlar nasıl perişan etmişler.
Birilerine toprak vermekten değil zaten toprağı beraber paylaştığımız insanlardan bahsediyoruz ama.
Bu ha, hayır, hayır. Şimdi tamam. Bütün bunlar olurken ya mesela Kürtler derse ki ya biz Kürtçe eğitim istiyoruz diyebilir. Tabii. Peki Türkler ne diyor? Yani kültürel olarak Türkler benden başka. Kim ne diyor? Hiçbir şey demiyor. İngilizce olsun diyor. Yani nitekim Irak mahvedildikten sonra Kerkük bölgesindeki Türkmen lafı hiç edilmedi. Ne Batı etmez tabii. E Türkiye de etmedi. Hiçbir tarafı. Onları da ben yazdım bir tek. Kürtler gelip, Türk Kerküklüler geliyor boynuma sarılıyor bir yerde görünce. Balkanlardakiler keza Batı Trakya'da benden başka bahseder olmuyor. Neyse babam o taraftan gelme. Ondan sonra
Siz ve Hemingway. O da bayağı bahsetmiş.
filan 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 yani, tamam mı? Şimdi dolayısıyla şimdi bu oralar dümdüz edilince yani isticacıların sömürgeci ilk yaptığı iş oranın dilini değiştirmektir. Eğitim dilini. Hatay'ı Fransızlar aldı. Hemen ilk iş eğitim dilini Fransızca yaptılar. Atatürk tekrar geri alınca ilk iş tekrar onu Türkçe yaptı. Şimdi ne oldu? İngilizce. Adi.
Bunlar da çok haklısınız.
Şimdi bak Kerkük. Kerkük'te adını bildiğiniz bir zatın akrabası. Hakiki adını da bilmezsiniz de işte yani benzer adı.
Belki biliriz.
Ondan sonra şimdi bu bu akrabası gitmiş efendim e, Kerkük'te üniversite kurmuş. Ben de Örütbağ'da, yani internetin Türkçesi, Örütbağ'da gördüm, okudum. Gerekçesini filan Türkçe. Vay anasına falan Türk kültürüne, Türk olan her şeye küfür etmekle başlıyor. Böyle bir şey. Türk Üniversitesi kurmuşlar sözüme. Şimdi eğitim dili ne biliyor musunuz? Bunu kuran işte burada da üniversite kurmuş olan adamın belki kardeşi, yeğeni neyse.
İngilizce.
Bakın eğitim dili ne? Kerkük'te. Kürtlere eğitim dili Kürtçe eğitim, Türklere İngilizce eğitim.
Aynı bölgede bir de bir cemaatin bilmem nesi işte falan falan. O da gitmiş bir tane okul açmış. Orada da Kürtlere Kürtçe eğitim, Türklere İngilizce eğitim. Ve bu konuda benden başka kimseden ses çıkmıyor bilseler bile. Ben çoğunu da bildiğini zannetmiyorum. Biz tesadüfen öğrendik. Tabii ben hemen konuyu ele alıyorum. Ama yani şu milletin haline bak. Yani kendini böyle Tarzan Marzan zannetmeye başlamış şaşkın. Dünya, Tarzan'ın ülkesi batmış. Tarzan'ın ağaçlarının hepsini kesmişler. Dibe vurmuş. Ondan sonra orada ormandaki aslanların tüyleri dökülmüş. Bir de sizlere ömür işte yani ölmüş zavallı hayvancık. Leşi orada yatıyor. Ve hala bunun kuyruğunda gidiyorlar. İnsaf ya. Oğlum sen yani şimdi kültürel olarak genlerde bozukluk olmuş ya. Adam kendini Tarzan Marzan zannediyor. Ha, ondan sonra neymiş efendim? İlk öyle başladı. Ve ODTÜ düttü gibi yerlerde o bahaneyi uydurdular. Efendim işte fizik, matematik bilmem ne ne olacak? Bunlar İngilizce olsun. Sanki öyle öğrenilir.
Oktay Bey.
Peki öyle olsaydı, eğer öyle olsaydı Tarzan fizikçi olurdu. Fizik, Tarzan hala ağaçlarda ya. Şu hale bak, bu kadar kepazelik. Yani benim tahammül edemediğim ne ırk ne milliyet ne bir şey, geç onlar. Edebiyat tarafı. Benim için en önemli olan her insanın bu dünyada, her insanın kim olursa olsun, Afrika'nın köşesinde, Himalaya'nın tepesinde, nerede olursa olsun. Her insanın hani bir aç kalmasın, hasta olmasın durup dururken, hasta edilmesin mahsus, aç bırakılmasın mahsus, birbirine kestirilmesin mahsus. Bir. İkincisi de her insanın haysiyetiyle ve kendine itibarıyla yaşaması çok önemli bir şey ve bu beni yani karşımda böyle haysiyetini, kimliğini kaybetmiş, kendine itibarını kaybetmiş, dolayısıyla kimsenin itibar etmeye itip kalktığı bir halde olmasına gönlüm hiçbir zaman razı olmuyor ve öyle olan her insanın acısını paylaşıyorum.
Ve bu bütün halklar için de geçerli ama.
Ve bunu düzeltmek bütün halklar için, dünyadaki her insan için.
Bütün halklar için geçerli.
Onun için bu milletin de bu kadar tarihten sonra, bu kadar batıya medeniyeti defalarca öğrettikten sonra böyle perişan sonunda ülkelerin hepsinin dibinde sondan şampiyon olmasına razı olamıyorum. Kusura bakmayın. Ne yapalım?
Çok teşekkür ederiz geldiğiniz için.
Mesela şu dillerin,
Tekrar konuk etmek istiyoruz.
kitlelerin, halk, halkların, toplumların, milletlerin ne derse de dillerinin, bilmem nelerin, kültürlerinin bozulması, içine virüsler sokulması, bu suretle o insanların köleleştirilmesi falan olayı ile gıdalarının besin maddelerine biyolojik olarak kalıtım yoluyla fiziksel genlerin takılması ve onların bozulması, insanların fiziken de perişan edilmesi arasında çok büyük benzerlik ve bağıntı var. Mesela, mesela, mesela.
Bir dahaki programa da bunu konuşalım inşallah. Çok teşekkür ederiz Oktay
Sağ
Çok sağ olun.
Bey.
olun, sağ olun, sağ olun.
Ağzınıza sağlık.
Sağ olun, sağ olun, sağ olun, sağ olun.
Ayaklarınıza sağlık.